Kayınçom açmış yine şarabı, selam veriyor bana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kayınçom yine şarabı, selam veriyor bana.
Buyurun kardeşim. Yardımcı olalım, buyurun.
Kayınçom yakmış yine mangalını, selam veriyor bana.
Abi yürek ne kadar?
Kayınçom yakmış yine mangalını, selam veriyor bana.
Yürek 10 lira. 10 lira.
Mangalın üstünde köfteler, mangalın üstünde köfteler.
Bu ne abi? Akciğer.
Akciğer o.
Kaç abi o?
2 lira kilo.
2 lira kilosu akciğer.
Kayınçom şarabın ismini
Şu ne abi? Şu şey işkembe mi o?
çok içme kayınçom,
Şu.
Ha, işkembe evet.
Kaç lira abi onun tanesi?
Tanesi 5 lira.
Vereceksen ver artık hain köfteyi.
Şu ne kadar abi?
Tavuk ciğeri 5 lira.
5 lira mı?
Evet, 5 lira.
Bu dana ciğer ne kadar abi?
18 lira.
18 ne diyorsun ya?
Her gün fiyatlar değişiyor kardeşim. Her gün. Şaşırdık vallahi, kağıdı önümüze koyduk. Bak görüyorsun fiyatları.
Dil ne kadar abi?
Dil 20 lira. Dana dili 20 lira.
Toynak mı abi şu? Ne bu? Paça.
Paça paça. Paça tanesi 2 lira paçanın.
2 lira ha, iyi. Abi beyin ne kadar?
Beyin bedava. Beyin bedava.
Kayınçom mangalın başında oturur. Kayınçom.